Bir beyaz rahmettir, bir yeşil murat. Görmeyen ne bilir oy bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Arttırır gün hafta ay bu sevdayı. Tüter buram buram, yücelir kat kat. Arttırır gün hafta ay bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Yeminim var oğlum kızım üstüne, yazdım yakın gözüm üstüne. Çilesi belası gözüm üstüne, derdimin dermanı say bu sevdayı. Çilesi belası gözüm üstüne, derdimin dermanı say bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir ansızın bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı. Değişir bu mevsim, bu poyraz keser. Yurdumda davamın rüzgarı eser. Gün gelir anlayıp bağrına basar. Şehir bu sevdayı, köy bu sevdayı.
Batılın çokluğu uzaktır bizden. Severim tutarım hak olan azdan. En soylu türküden, en doğru sazdan. Dinle bu sevdayı, duy bu sevdayı. En doğru türküden, en doğru sazdan. Dinle bu sevdayı, duy bu sevdayı. Bedenime korkak yürek yüklemem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı. Bedenime korkak yürek yüklemem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı. Bedenime korkak yürek yüklemem. Tatlı diye öz canımı saklamam. Öldüğümde çalgı çelenk beklemem. Al götür kabrime koy bu sevdayı. Evet, gönül dostlar, tekrar döndük. Demens hastalığıyla ilgili konuşuyorduk. Konuştuğumuzu unuttuk. Daha doğrusu söyleyeceğimizi unuttuk. İlahi içinde tatbikatlı bir misal olmuş oldu. Serpil Hanım'a soracağız. Nedenini acaba stresten mi? Programa koşturuyoruz ondan mı? Niye unuttuk acaba? Yani güzel de isabet oldu Serpil Hanım.
<laughs>
Şimdi ilahinin sözlerini niye unuttuk?
Unutmamamız için ne yapmamız lazım?
Ne yapmamız lazım?
Devamlı tekrarlamamız lazım. Sağlıklı beslenmemiz lazım.
Murat duydun değil mi? Devamlı tekrar ne yapmamız lazımmış? Devamlı tekrarlamamız lazım. <laughs>
Sağlıklı beslenmemiz lazım. Kendimize iyi davranmamız, ruhumuzu iyi davranmamız lazım.
Aslında bana iyi davranıyorlar ama yine de unutuyorum bazen böyle sözleri. Acizane 17 yaşında hafızlığımı tamamladım. Yani Kur'an-ı Kerim'i komple insan beynine alıyor.
Maşallah.
Arkasından bir 20 sene geçti. Tekrarlamadım, dinletemedim. Ama şimdi bir program vasıtasıyla yolda giderken her an ezber tekrarlıyorum ve şu anda hafızlığımı yeniden başlamış, bitirmiş olacağım inşallah. 350'ye kadar geldim. Şimdi şöyle bir baktım.
Aslında insan bir şeyleri unutmuyor. Sadece kenarda kalıyor.
Tekrarlaması gerekiyor.
20-30 defa aynı sayfayı okuduğun anda, yukarıdan aşağıya okuyoruz. Okuduğun anda sayfa tekrar geliyor. 20 sene önce ezberlediğin sayfayı unutmuşsun. Tekrar kendiliğinden geri geliyor. Bu Cenab-ı Allah'ın bir şeyi, yani ispatı.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'i ezberlemek bizim bir marifetimiz değil. Kur'an-ı Kerim'in mucizesi. Ama demek ki beyin aslında unutmuyor.
İşte beynimizi devamlı meşgul etmemiz gerekiyor. Antrenman yaptırmamız gerekiyor. Beyin jimnastiği dediğimiz işte bu anlamda.
Evet.
Kur'an da olsun, herhangi işte dediğim gibi az önce şarkı, türkü olsun veya ilk başta çocuklukta öğrendiğini zaten bir demens hastası en son unutuyor. En son öğrendiklerini en başta unutuyor.